Bir önceki videomuzda bu elimde tuttuğum Thrustmaster Ferrari SF1000 Edition F1 Formula 1 simidinin kutusunu açmıştık. Kutunun içinden çıkanlara bakmıştık ve ilk yorumlarımızı sizlerle paylaşmıştık. Ama bugünkü videomuz arkadaşlar süreceğiz. Ve sürüş esnasında bana yaşattıklarını, deneyim ve ergonomisini, bütün bu tuşların hepsini size anlatıyor olacağım ve özellikle bu ekranda ne var ne yok görüyor olacağız. Her şeyden önce şunu belirtmek istiyorum. Thrustmaster Ferrari SF1000 direksiyon simidi ve T- Chrono Pedal Shift mekanizmasını bu inceleme için bize sunan, sağlayan Gelbura.com'a teşekkür ederiz. Sürüşe geçmeden önce bu direksiyon üstündeki tuşların özelliklerini, direksiyon simidinin sunduğu fonksiyonlar ve bununla beraber özelliklerinden kısaca bahsetmek istiyorum. Gördüğünüz gibi zaten direksiyon ön yüzü bayağı kalabalık. Gerçekte yarışmış olan SF1000 zaten direksiyon simidinin replikası olduğu için üstünde birçok tuş var ve gördüğünüz gibi şu anda saymak istemiyorum ama bayağı bir basabileceğiniz tuş var ve bununla beraber rotary encoderlarımız da mevcut. Aynı zamanda da bir tane D-pad'imiz var. O da gerçekten bizim için çok faydalı bir fonksiyon. Tabi ilave olarak da ekranın menülerini değiştirmek için de burada birkaç tane daha tuşumuz var ve hepsini şimdi zaten sizlere anlatıyor olacağım. Arka tarafa bakarsak tabi önü kadar komplike değil ama alüminyum yapılmış çok güzel kulakçıklar yani pedallar var. Tepede vites büyütmek ve küçültmek için gereken pedallar ve aşağıda ise debriyaj niyetine kullanacağımız pedallar mevcut. Şimdi şöyle bir şey söylemek istiyorum. Bilmiyorum fark ettiniz mi ama bu bayağı sesli arkadaşlar. Çok sağlam, güçlü bir <laughs> vites değiştirme sesi ve hareketi var. Emin, kararlı ama bunu değiştirebiliyoruz arkadaşlar. Şimdi yanımda yine Thrustmaster'ın bize sunduğu ilave add-on olarak bir tane T-Chrono Pedal Shift mekanizması var. Ve şimdi aradaki farkı göstermek için bunu takıyor olacağım. Evet, gördüğünüz gibi şu anda T-Chrono Add-on Pedal Shift mekanizmasını taktım ve ilk anda zaten daha sessiz olduğunu duyabiliyorsunuz. Şahsen ben muhtemelen bunu tercih ederim ama bazılarınız vardır hani sert çekmek istersiniz, daha çok klik sesini duymak istersiniz. Eğer öyle bir tercihiniz varsa zaten bunu almanıza gerek yok ama ben şahsen sürüşümü bununla yapıyor olacağım. Evet, şu anda gördüğünüz gibi Thrustmaster TSPC Racer'ın kontrol panelini açtım ve Simid'in bize sunduğu fonksiyonları ekran üstünde göstermek istiyorum. Şu anda Simid'in üstündeki LED ekranı açtım. Thrustmaster ve Ferrari logoları gördüğünüz gibi şu anda ekranda.
Arkadaşlar 29 tane basabileceğiniz tuş var. Gerçekten çok fazla, görüyorsunuz. Bunların hepsi bir fonksiyon. Bunların hepsi bir şey ifade edebiliyor. 29 tane fonksiyon atabileceğiniz tuş olması zaten büyük bir nimet. Gerçekten bu anlamda inanılmaz bir hürriyet sağlıyor. Direksiyon üstündeki fonksiyon atanabilir tuşlardan bahsettim ama geriye kalan 4 tane <laughs> rotary encoder var arkadaşlar. Biraz onlardan bahsetmek istiyorum. Tepedeki 3 tane aslında bu simidin üstündeki LED ekran içerisindeki menüleri değiştirmek, menülerden gezmek ve gerekli ayarlar yapmak. Aşağıdaki ise bu 1, 2, 3, 4 numaralara sahip rotary encoder ise aslında direksiyon simidinin modunu belirliyor. Şimdi ekranda size göstermek istiyorum. Bu 1'i aldığım zaman bu aşağıdaki debriyaj kulakçıkları diyelim. Onlarla gaz frene basabiliyorsunuz. 2'ye aldığım zaman sağ kulakçık bir fonksiyon yapıyor. Sol kulakçık debriyaj olarak gözüküyor. 3'e aldığın zaman ise debriyaj olabiliyor. 4 ise tamamen fonksiyon atanabilir moda geliyor. Yani biz şu anda aslında dördüncü modda kullanmayı tercih ediyoruz ki en azından kendimiz bu alttaki kulaklıkları debriyaj olarak belirlemek istiyoruz. Tamam, her şey şimdi hoş güzel, çok güzel bir direksiyon simidi yapmış Thrustmaster bize ama acaba hangi oyunlarla uyumlu? Acaba hangi oyundan gelen data, veri bana bu LED ekranda doğru bir şekilde geliyor? Şimdi size onu anlatmak istiyorum. Thrustmaster'ın kendi web sitesine girdiğiniz zaman çok güzel detaylı açıklayıcı doküman burada mevcut. Şimdi aşağıda hemen bu hangi oyunlar, yani simülasyonlar uyumlu onları göstermek istiyorum. Evet arkadaşlar, burada aslında direksiyon simidine gelen iki tane tipte veri var. Birisi native mode, diğeri ise UDP mode. Şimdi native aslında bir nevi plug and play, yani hiç ilave bir şey gerekmiyor. Tek yapmanız gereken şey bu direksiyon simidini işte TSPC Racer T300 gibi bir direksiyon base'ine takmak ve zaten bu listede bulunan işte American Truck Racing, Assetto Corsa Competizione, F1 Race Room, iRacing, VRC, bunlarla oynadığınız sürece oyunun size vermek istediği veya verebileceği zaten araç verileri veya sürüş verileri buradaki ekrana gelecektir. Diğer mod arkadaşlar dediğim gibi UDP modu. Burada ise simidinizi Wi-Fi ile, kablosuz internetle bilgisayarınızın bağlı olduğu ağa bağlıyorsunuz ve o şekilde oyundan gelen verileri ekranınızda görebiliyorsunuz. Ama şu anda zaten benim ekranımda gördüğünüz gibi de ancak F1 oyunlarını destekliyor. F1 demiş ya arkadaşlar, tabii bu bir Formula 1 simidi, Ferrari lisanslı bir Formula 1 simidi olduğu için anlarsınız ki Formula 1 oyunlarına bayağı yatırım yapılmış. Özellikle Codemasters'ın resmi F1 oyunlarına. Yani şunu anlatmak istiyorum arkadaşlar. Şimdi oyun içerisinde native olarak gelen birkaç tane tuş ataması var hazırda. Yani şimdi ekranımda size açtım. F1 2021'in PC button yani tuş mapping'i. Görüyorsunuz arkadaşlar, bayağı komplike. Yani gerçek direksiyondan aslında çok çok bir farkı yok zaten. Bilmiyorum, kesin zaten F1 fanboyları gerekli incelemeyi yapmışlardır ama bu ekrandan bayağı bir şey görebiliyorsunuz ve atanabilecek tuş sayısı zaten çok fazla olduğu için size gelen fonksiyonlar da aşırı fazla. Yani ben şahsen bu karşımdaki ekranı ezberleyebilmek için burada bir tane printout yaptım ve muhtemelen sürerken hala buna arada sırada bakıyor olacağım. Tabii ki diğer oyunlarda da gerekli destekler var ama hani işte Assetto Corsa Competizione'da sonuçta görüyorsunuz burada bayağı default olarak tuş ayrılmış, atanmış. Automobilista 2 aynı şekilde, iRacing aynı şekilde. Biz niye bunlardan bahsediyoruz? Çünkü bunlarla da sürüş yaptık. Onlardan detaylı bir şekilde bahsediyor olacağım gelecekte ama tabii ki en çok yoğunluk, en çok ağırlık F1 oyunlarına yapılmış. Tabii ki F1 demişken F1'de kalmak istiyorum. F1'in veya Codemasters'ın resmi Formula 1 oyunlarında ilave fonksiyon olarak aslında LED ekrandaki bir sayfa bizden en azından diğer oyunlardan farklı. O da oyun içerisinde gelen resmi MDF datası direkt önünüzdeki LED ekranda gözükebiliyor. Zaten sürüş esnasında hepsine teker teker değiniyor olacağım ve sizlere gösteriyor olacağım. Evet, sürüş deneyimimizi Brezilya'nın Interlagos pistinde gerçekleştiriyor olacağız ve kullanacağım araç arkadaşlar 2021 senesinde Ferrari'nin kullandığı araç. Tabii kimin aracını kullanacağım diye sorarsanız da Charles Leclerc'in aracını kaçırdım bu yarış için. En azından şu anda antrenman yapıyor olacağım ve sizlerle deneyimlerimi paylaşıyor olacağım. Peki şuna değinmek istiyorum. Bu Formula 1 oyunlarının bir artısı bir eksisi var bence. Ya bazısı iyi, bazısı kötü. Mouse yok. Mouse'la menü geçemiyorsunuz. Her şey tamamen direksiyon üstünden yapılabiliyor. Tabii bu demektir ki direksiyon üstündeki tuşların fonksiyonlarını menü için veya menüler için ezberlemek zorundasınız. Burada tabii böyle bir dokümantasyonu habire bakıp ezberlemek gibi <laughs> bir şey olabilir. Neyse, şimdi önce ne yapıyorum? LED ekranımı açıyorum ve karşıma direkt bir tane sürüş ekranı çıkıyor. Bu sürüş ekranı da arkadaşlar Formula 1 oyunları için özel olan ekran. Görüyorsunuz önümdeki simidin üstündeki LED ekran ile oyundaki araç içerisindeki LED ekranın hemen hemen görselleri aynı. Burada overtake, batarya durumu, ondan sonra vites ve diğer bilgiler mevcut. Neredeyse aynı. Tabii ki başka sürüş ekranları var. Thrustmaster'ın bize sundu gördüğünüz gibi. Ama biz bütün sürüşümüzü bu Formula 1 ekranından yapıyor olacağız. Peki menüleri direksiyonla gezmekten bahsetmiştim. Şimdi burada session'ın içerisine girmek istiyorum.
4 nolu tuşa bastım. Ve gördüğünüz gibi şimdi vites kulaklıklarıyla aynı şekilde diğer menüleri gezebiliyorum. Tabii şimdi burada çok detaya da girmek istemiyorum arkadaşlar. Vaktinizi de harcamak istemiyorum. O yüzden gelip çıkalım ve sürüşümüzü yapalım. İlk başta direksiyonun bana hani hissiyatını size söylemek istiyorum. Ergonomisinden, ebatından bahsetmek istiyorum. Daha sonrasında tuşları ve bu MFD ekranından size bahsedeceğim. Evet. Ebat bu arada bence bir Formula 1 için ideal. 280 mm çapındaki bu direksiyon simidi Formula 1 için bence ideal. Daha büyüğüne, daha küçüğüne ihtiyacınız kesinlikle yok. Tabii ki şöyle bir şey var. Bazılarınız bu ebatta GT araçları da kullanabilir ki kullanan birçok insan tanıyorum. Tabii bazı insanlar daha büyüklerini tercih edebilirler ama bence işte Formula 1, LMP araçları ve bazı GT araçları için de kullanılabilecek bir direksiyon simidi. Çünkü ebatı ona çok uygun. Peki tutacaklar. Tutacaklar bu arada bu lastik plastikimsi tutacaklar var. Gayet kaliteli. Rahat tutabiliyorsunuz. Ben gördüğünüz gibi eldivenle sürüyorum şu anda ve eldivenle sürüş esnasında hiçbir konuda sıkıntı yaşamıyorum. Bu arada arkamda bir tane Red Bull var. Ona gelin bir yol verelim. Onun turlarını bozmayalım. Evet, önümde şu anda Verstappen var. 2021 senesinin Formula 1 şampiyonu kendisi. Peki sürüşe devam ediyorum. Ergonomik olarak bence başarılı. Şimdi tabii tuşlara ulaşabilmek de önemli. Tuşlara ulaşabiliyorsunuz. Tuşların konumları gayet iyi. Niye? Çünkü aslında bir <laughs> replika direksiyon 2000 ve en azından SF1000 aracının replika direksiyonu olduğu için tuşların konumları ve fonksiyonları tabii ki ondan esinlenmiş. Evet, DRS'imi açıyorum. Bir yandan da bakıyorum motor moduma. Şu anda benzini ayarlamaya çalışıyorum. Benzini ayarlamak için tabii ki oyunun önceden atanmış tuşu olan şu rotary tuşu ile gerekli değişiklikleri yapabiliyorum. Tekrar DRS açıyorum. Tabii şöyle bir sıkıntı da var. Habire sağa sola bakmak zorundayım çünkü alışık değilim duruma. Yani olan bitene en azından işte F1 menülerine, direksiyonun kendisine çok daha aşina olamadığım için habire önüme bakmak zorundayım. Habire bir şey değişiyor mu değişmiyor mu ona bakmak zorundayım. Tabii bu iyi bir şey değil benim açımdan ama eminim ki zamanla tabii buna alıştıkça, bunu öğrendikçe çok daha verimli bir şekilde kullanabileceksiniz.
Tabii ben çok F1 oynayan da bir insan da değilim. Tabii o yüzden F1 oyun dinamiklerini de çok iyi bir şekilde bilmiyorum. Ama tabii önemli olan burada aslında direksiyonun bize sunduğu şeyler. Direksiyon bize gerekli rahatlığı sağlıyor mu? Direksiyon gerekli fonksiyonları rahat bir şekilde bize, en azından bizim değiştirmemize izin veriyor mu? Tabii ekranlara bakıyorum şimdi. Gelin şimdi bu rotary tuşuyla diğer ekranlara bakalım. Ne kadar lastik kullanmışım burada gözüküyor. Tabii daha iki tur attığım için fazla bir lastik kullanmadım. Diğer yandan ise fren sıcaklıkları, lastik sıcaklıkları burada ekranda önümde gözüküyor. Tabii ben bunları aslında monitörler üstünde MFD ekranından da veya bilgilendirme ekranından da hepsini de görebilirim. Sorun değil. Ama bazı insanlar tabii bunu öndeki LED ekranda görmek de isteyebilirler. Bu da bir ayrıcalık baktığınız zaman yani. Büyük bir ayrıcalık. Gerçek Formula 1 araçı, gerçek Formula 1 sürücülerinin önünde bir monitör yok. Bütün gerekli bilgilerin hepsini öndeki, yani direksiyon üstündeki simidin üstündeki LED ekranda görüyorlar. Aslında kendinizi daha oyun içerisinde hissetmek istiyorsanız güzel bir şey. Kesinlikle güzel bir şey. Ekrana, yani monitöre niye bakarsınız? Sadece sürüşünüze odaklanmak için bakabilirsiniz. Gerekli diğer bütün değişiklikleri direksiyona bakarak yapabilirsiniz. Ama ben mesela tabii şu anda nispeten zorlanıyorum çünkü alışık olmadığım bir kavram. Hep ileriye bakmaya alışık olduğum için, hep yukarı bakmaya alışık olduğum için şu anda mesela bana farklı bir şey geliyor. Diğer ekranı açtığımız zaman ise güç ünitesi ve vites kutusunun ne kadar kullanıldığını yüzde olarak görüyorsunuz. Bu da tabii kariyer modu için veya sezon kovalayan insanlar için önemli bir şey. Çünkü biliyorsunuz sene içerisinde işte güç ünitesini ve diğer işte vites kutusunu gibi 3-4 kere değiştirebiliyorsunuz. Tabii yüzdelere dikkat etmek lazım. Belli bir yüzdeye geçtikten sonra zaten yolda kalma ihtimaliniz oluyor. Diğer ekrana geçersek ise o da şu anda sürüş ekranı. Tabii direksiyon aslında bize sunduğu bir sürü bir sürü fonksiyon var. Yani buradan diferansiyelimi değiştirebilirim. Diğer anlamda şu sağdaki rotary ile de ise fren ayarımı, yani en azından fren yüzdemi değiştirebilirim. Önemli şeyler. Tabii şöyle bir durum da söz konusu. İstediğiniz tuşu istediğiniz şekilde atayabiliyorsunuz ama standart olarak bunlar geliyor. Ha, bunlara sadık kalmak zorunda değilsiniz bu arada açıkçası. Ama en azından iyi bir başlangıç, iyi bir indikasyon. Evet, biraz arkası geldi. Hemen toparlayabildim. Tabii şöyle bir durum da söz konusu. Formula 1 araçlarının zaten kayma açısı çok fazla olmadığı için, yani şase kayma açısı çok fazla olmadığı için yapacağınız düzeltme zaten çok fazla olmayacaktır.
Vay. Evet. Tabi sonuçta bir GT aracı kullandığınız zaman bazen işte 90 derece kadar kontra verme ihtimaliniz oluyor. Tabi küçük bir simit olduğu zaman bunu tutması daha zor olabilir. Oy, yine gördüğünüz arkası kaydı. Ama şahsen arkadaşlar yani kaliteli bir ürün. Niye bir kaliteli bir ürün? Çünkü tutuşu, ağırlığı, Force Feedback'ten gelen feedback'in benim elime sunduğu veya elime yansıttığı rezonans bile aslında güzel. Evet, arkamda bir tane Alpine aracı var, ona yol vereceğim. Yani rezonans derken hani titreşim çok az seviyede. Hani bir titreşim uzantısı yok. Hani ele geldiği zaman bu titreşim veya force feedback rahatsız etmiyor sizi. Yani kısacası arkadaşlar Thrustmaster bu ürünü veya bu simidi tasarlarken gerçekten daha force feedback'i yüksek olan direksiyonlar için tasarlamış gibi de duruyor. Bu da ne demektir? Muhtemelen gelecekte Thrustmaster Direct Drive Base'in de geleceği indikasyonu ve zaten bu da onunla muhtemelen uyumlu olacaktır. Tabii şu anda yaptığım tur zamanları çok yavaş gözüküyor. Çünkü pek gidemiyorum açıkçası. Hem Formula 1 oyunlarına çok aşina değilim. Hem de konuşurken bunu sürmek çok daha kolay değil. Normalde GT araçlarında <laughs> biraz daha kolay çünkü her şey bu kadar hızlı olmuyor. Her daim bir vites değiştirme, her daim ekrana bakma, öne bakma, olan bitene bakmak gerçekten farklı bir tecrübe benim için. Neyse. Önemli olan şey şu arkadaşlar. Bu direksiyon gerçekten bize bir sürüş zevki veyahut sürüşümüze bir şey katıyor. Bence katıyor. F1 fanboyları özellikle kesinlikle bu direksiyonu seveceklerdir ve sevmemeleri için hiçbir sebep yok. Tabii özellikle Ferrari, yani tifosiyseniz <laughs> muhtemelen Ferrari lisanslı bir ürün almak isteyeceksinizdir. Ferrari demişken de şu anda önümde Carlos Sainz var, takım arkadaşım. Onunla biraz gitmeye çalışıyorum. Tabii pek gidemiyorum çünkü çok hızlı değilim. Yani ekranda aslında her şey, yani şöyle bir şey, pardon, şöyle gelmek istiyorum. Herkes kokpit ekranında oynamak istemeyebilir. Yani bazı insanlar biliyorsunuz onboard kameranın olduğu roll hoop kamerasında oynamayı seviyor. Ve roll hoop kamerasında oynadığınız zaman da direksiyon üstündeki veya simit üstündeki bütün verileri göremiyorsunuz. Benim şu anda gördüğüm gibi. O yüzden eğer ki diğer bilgilendirici ekranları açmayacaksanız bu direksiyon üstündeki LED ekranı üstündeki bilgiler size çok faydalı olacaktır. Tabii burada F1 kullanırken özellikle en önemli şeyler nedir? Bataryanızın durumu, ondan sonra belki işte tur zamanlarınız, kaç tur kaldı. Ya tabii bunlar sonuçta monitörde de gözükebilen şeyler ama bazı insanlar belki temiz bir monitör, yani temiz bir ekranda sürmeyi tercih ederler.
Evet. Ben şahsen bir Formula 1 tutkun olmuş olsaydım veya her daim F1 oynuyor olsaydım PC veya PS'te veya konsolda muhtemelen bu direksiyona yatırım yapıyor olurdum. F1 2021 oyununda Thrustmaster Ferrari SF1000 Edition simidini denedik. Tabi bunlarla beraber T Chrono Pedal Shift mekanizmasını da denedik. Ve size aslında bir nevi artılarını eksilerini söylemek istiyorum. Bunları sizlerle paylaşmak istiyorum. Genel olarak bakıldığı zaman Formula 1'e özel yapılmış bir simit diyebiliriz. Başka oyunlarda da kullandım. iRacing'de, Automobilista 2'de, Assetto Corsa Competizione'de ve tabii ki onlarla GT veya binek araçlarda kullandım. Ebat ve ergonomi olarak sıkıntı yaşadım mı? Hiç yaşamadım. Tabii ki Formula 1'den ayıran veya Formula 1 oyunlarından ayıran tek özellik ise aslında ilave olarak gelen veya gelmeyen sürüş menüsü. Size de sürerken gösterdim. Formula 1 için ilave yapılmış bir sürüş ekranı vardı. Diğer oyunlarda bu maalesef yok. Ve bununla beraber aslında Thrustmaster'ın sürücüsünün bize sunduğu veya sağladığı veriler de oyundan oyuna değişiyor. Mesela Automobilista 2'de gelen veriler iRacing ve Assetto Corsa Competizione'ye göre daha fazlaydı. Yani Automobilista 2 oyun içerisinde işte frenlerin ısıları, lastiklerin ısıları, lastiklerin kullanımı, bununla beraber öndeki ve arkadaki olan sürücülerle olan farkı hepsinin çok net bir şekilde, rahat bir şekilde görebiliyordunuz. Yani sanki hala oyunlar içerisinde bile bir takım veri belirsizliği var. Bu da muhtemelen zamanla aşılacaktır ve her oyundan gelecek olan veriler veya her oyundan gelen veriler aslında bize direksiyonun sunabileceği veriler olacaktır. Üretim kalitesi veya işte kullanılan malzemenin kalitesine bakıldığı zaman aslında arkadaşlar kaliteli. Burada sonuçta 3 mm kalınlığında bir karbon fiber, gerçek karbon fiber mevcut. Bütün LED ışıkları gayet iyi, parlak, onlar da kaliteli. Kullanılan tuşlar her ne kadar plastik olsa bile kaliteli. En azından parmağa hoş gelen ağırlıkta, hissiyatta tuşlar. Rotary encoder'ların içerisinde kullanılan elektronik bile sanki iyi gibi duruyor. Burada kaliteden pek bir ödün verilmemiş. Hatta şöyle bir şey söylemek istiyorum. Piyasadaki diğer direksiyon simitlerine kıyaslandığınız zaman fiyat performans olarak da gayet iyi. Hele hele diğer üstünde LED ekranı olan daha kaliteli, daha pahalı ve daha fonksiyona sahip olan direksiyonlarla kıyaslandığı zaman bile bence fiyat performansı çok iyi. Çünkü neredeyse yarı fiyata, hatta bazı ürünlerin bile çeyrek fiyatında. Tabii buradaki tek dezavantaj ise bu direksiyon simidinin sadece Thrustmaster base'lerine uyumlu olması. Neyse, her şey şimdi güzel. Bir de tabii kötü yanlarını demek istemiyorum. Biraz eleştirmek istediğim birkaç tane noktası var. Direksiyon üstündeki tuşların üzerindeki stickerlar.
Bunlar pek bir şey ifade etmiyor bana. Çünkü simle çok alakalı değil. Özellikle işte drink yazıyor bir tane tuşun üstünde. İçecek yani. Ben sim kullanırken pek drink tuşunu kullanmıyorum. Yani bir şey içmeyeceğim için bu bana çok manasız geliyor. Keşke direksiyon simidini alırken içerisinde boş bir sticker seti gelse, en azından ben yapıştırırken işte hangisi işte diferansiyel, hangisi ABS, hangisi işte anti patinaj, hangisi menü gibi böyle kendi kendime veya pit limitörü gibi kendim kendim yazabilsem çok daha hoş olurdu bence. Direksiyon simidinin sadece Thrustmaster base'lerine uyumlu olması ve bu sticker setinin bana pek bir şey ifade etmiyor olması haricinde pek bir şey eleştiremiyorum açıkçası ve bu sebepten dolayı da özellikle Formula 1 oyunlarına veya F1 araçlarına yatırım yapan bir sim kariyerine sahip olmak istiyorsanız veya en azından çoğu vaktiniz bu oyunlarda, bu araçlarla geçiyorsa ve bir Thrustmaster base'e sahipseniz kesinlikle bu ürüne bir göz atmanızı tavsiye ederim. Ve böylelikle Thrustmaster Ferrari SF1000 Edition direksiyon simidinin incelemesini yaptık arkadaşlar. Eğer ki bu direksiyon simidi hakkında sorularınız varsa lütfen yorumlarınızı aşağıda yazın ve bu videoyu beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basın. Bizi takip etmiyorsanız lütfen bizi takip edin ve her zaman dediğimiz gibi simle kalın, takiple kalın, hoşça kalın, kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki içeriklerde görüşmek üzere. Bay bay.